Zihnimiz hala Gazze'de, bölgeye dönelim. Sıcak dakikalar yaşanıyor. T V yüz muhabirimiz Yunus Emre Demirkaya ve kameraman Gökhan Sarkut Siderot'ta son durumu aktaracak. Yunus.
Evet. Evet, geçtiğimiz dakikalarda yaklaşık beş dakika önce burada hareketli dakikaların yakalan, yaşandığını söyleyebilirim sizlere. Şimdi kameraman arkadaşım Gökhan Sarkut'tan rica edeceğim size manzarayı göstersin. Ben de buradaki olayı size anlatmaya çalışayım. Yaklaşık beş dakika kadar önce e, Kassam Tugaylarının füzeleri Siderot'a doğru fırlatıldı. Bunlar e, Demir Kubbe tarafından e, yaklaşık on füze e, tam bizim tepemizdeki noktada imha edildi ve ardından büyük bir e, toz bulutunun ve dumanın gökyüzünde hakim olduğunu aktarabilirim sizlere. E, ardından tabii ki buradaki e, İsrail güçlerinden, İsrail ordusundan da tepki gecikmeden e, bizim e, sağımızda ve solumuzda yaklaşık iki kilometre uzaklıkta bulunan topçu birlikleri de e, hemen tekrardan Gazze'nin kuzeyini hedef almaya başladılar. Şimdi Gökhan Sarkut sizler için görüntülüyor. Bakın karşıda dumanın çıktığı e, bir noktayı görüyorsunuz. Orası e, Gazze'nin kuzeyi, e, Beyt Hanun bölgesi olarak geçiyor. Yaklaşık iki ayı varan, bugün elli dokuzuncu günün içerisindeyiz. iki aydır vurulan bir nokta bölge orası Gazze'nin e, kuzeyi e, ve yine bir e, hava saldırısı neticesinde e, ne yazık ki o bölgenin vurulduğunu, e, şu an etrafında evlerin, e, binaların, e, yerleşim yerlerinin bulunduğu bu noktadan e, dumanların gökyüzüne nasıl yükseldiğini e, gösteriyoruz sizlere. Dediğimiz gibi yaklaşık beş dakika önce e, karşılıklı hava saldırıları devam ediyor. İsrail ordusu e, uçak ve helikopterlerden e, füzeler fırlatarak Gazze'nin kuzeyini vuruyorlar. Aynı şekilde güneyini de tabii yaklaşık üç gündür yoğun bir şekilde bombardıman altında tuttuklarını söyleyebilirim. Bakın sesler yine yayına geliyor mu bilmiyorum. Bizim bulunduğumuz noktadan da karşı tarafa e, topçu birlikleri atışlarını gerçekleştiriyorlar. Hem topçu birlikleri karadan e, hem de e, İsrail uçakları, İsrail helikopterleri havadan e, olacak şekilde e, Kuzey Gazze'yi bombardıman altında e, tutmaya devam ediyor. Tabii buna karşılık e, El Kassam Tugaylarının e, roketleri de ateşlendi karşıdan. E, işte bu roketlerden yaklaşık on tanesi e, tahmin ediyorum on dakika kadar önce e, bizim tepemizde Demir Kubbe tarafından e, imha edildi. Zaten imha edilmeseydi e, büyük ihtimalle bizim yakınımızdaki bir bölgeye düşme ihtimali vardı. Çünkü e, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Tel Aviv'de ard arda ateşlenen roketlerden bazısında sapma meydana gelerek e, o roketler hedefi e, başarılı bir şekilde vuruyorlar. Hamas'ın e, roketleri. E, böyle bir durum yaşanmadı diyelim çok şükür. Ancak e, yaklaşık on füzenin e, hemen bizim tepemizde e, Demir Kubbe tarafından imha edildiğine şahit olduk. E, yaklaşık iki ay olacak. Bugün elli dokuzuncu günün içerisindeyiz. E, yarın artık ikinci aya basacağız ve özellikle savaşın ikinci yarısı diyebileceğim bu son üç günlük süreçte E, Gazze'nin hem kuzeyi hem de güneyi e, yoğun şekilde bombardıman altında tutulmaya devam ediliyor. Özellikle Han Yunus ve Refah bölgelerinde e, birçok yerleşim yeri, konut, hastane e, yerle bir edildi ve kuzeyden e, aslında güneye göç eden e, Gazze'li vatandaşların da e, çok büyük insanlık dramlarına, insanlık dramlarını yaşadığını ve çok sayıda ne yazık ki bölgede e, ölü haberinin de geldiğini Siderot'tan, sınırdan aktararak sözü İstanbul'a bırakmak istiyorum.
Yunus Emre Demirkaya aktardı değerli izleyiciler. Canlı görüntüleri de ekrana getirdik.